Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem ev içindeki huzursuzluğu ortadan kaldırmak için. Bu hazırladığımız kağıdı çantanızı önce ekran görüntüsü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısıyla çıktısını alalım ve çantamızda taşıyalım. Çantamızda taşıdığımız bu kağıdı 20 gün içinde siz de olumlu etkilerini fark edeceksinizdir. Ayrıntılı bir işlem yaptırmak isterseniz ya da özel görüşmek isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem saç büyüsüdür. Eğer ki üzerinize yapılmış olan saç büyüsü varsa ya da evinizde saç topakları buluyorsanız bu hazırladığım kağıda adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizde yüksek bir yerde saklayın. Bütün büyüleri bulacaktır. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın. Daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediklerimi yapın. Ayrıntılı bilgi almak için de bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.